Çeçen Gamer'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle Battlefield dört Multiplayer Online oynayacağız arkadaşlar. Şimdi zaten direktmen hemen de başladım. Hemen savaşın içine düştük. Ee, map'i bilenler bilir. Siege of Shanghai. Ee, orada oynuyorum. altmış dört kişilik harita gerçekten çok büyük, çok kalabalık ve de çok zevkli bir harita. Şimdi hep beraber... Oo, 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 sakatsın dostum. Lanet olsun Ruslar, ne diyorsunuz anlamıyorum. Haha. Paramparça yaptılar ya. C dört döşediler herhalde. Neyse, gidelim biz işimize bakalım. Uzun süredir oynamıyordum arkadaşlar. Bayağı bir e, şey oldu, unuttum. Yani oyun oynayış tarzım falan. Aha. Oo, tankmış ya. Tank olsa iyi. Cidden tank olsa iyi yani. Sen oradan beni gördün, ateş mi ettin? Aa yok. Co-pilotu ateş etti. Co-pilotu. Doğru. Hmm. Sniper çekelim ya. Sniper severim ben. Şunu da çatıların üstüne doğru atlarız. Ee, neredesiniz lan? Oha. Oha. Deştiler yani. Resmen deştiler yani şu an. Şu an canımızı okudular. Göremiyoruz ki arkadaş. Şu helikopteri bir düzgün kullansalar. Assault'umuzu, e, sniper'ımızı çektik. Şu sniper'ı da bir değiştirelim ya. Bakalım. Bunun damage'i düşük. Bunun range'i düşük. En iyisi herhalde şu. Yani. Bir de bunda mesela ne ekleyebiliyoruz? Hmm. Çok da öyle şekil şükül bir şey değil de. Tamam. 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 Çok da gerek yok ya, şu olsun. Sanki ne olacak? Hah. Helikopter, helikopterle kalksın. Biz de bir çatının üstüne atlayalım. Birazcık bir snipe deneyimi yaşayan, yaşayalım. Hı, tamam.
Görme bizi. Görme bizi. Görme bizi, adamsın, görmedi. İntihar atlayış mı yaptı? Oo, yok. Düşündüğümden daha yüksek yermiş ya burası. Şimdi şu D bölgesini birazcık savunalım bakalım. Çatıda falan adam var mı? Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Ya da niye tek de alamadım ya? Arkadaş snipe, sn- sniper ya bu. Nasıl tek de alamıyor? Ben onu hiç ayıkamadığım bir şey de. Orada ne oldu? Orada büyük patlamalar oldu. Kaçırdım orayı ben. Aha aşağı atladı. Puh. Şansa bak ya. Ne güzel bir tane keklik düşürmüştük. Oo, çok felaket çekti. Ama o kadar mesafeden de sıkılmaz ki canım. Herifin sniper'ı iyiymiş. Bir de tanka binelim ya. Bir de tankla gidelim bakalım şu D bölgesine. Hmm. Tamam kardeşim, sniper var anladık da. Ne yapalım, herif bizim iki, iki yüz elli metre yukarımızda. Şöyle bir şey de. Aha vurdum. Aha da bana kaldı be. Vay be, orada mı saklanıyormuş? Hayır, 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 olamaz ya. Bilmemi mi bekledin ya? Alçak insan. Bilmemi beklemiş ya. Alacaktım, sizi de alacağım. Geliyorum. Hepiniz için geri geliyorum ulan. İnelim. <laughs> Görmüyor, o kadar uzak mesafeyi görseydi. Şuradaydı değil mi adam? Yatıyordu da kaçmış. Hmm. Hayır, ne oldu ya? Niye ateş etmedi?
Düşme sakın, aşağı düşme. Neredesiniz ya? Ya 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 yavrum. Ulan arkadaş üç kişiye sıktım. Oh, iyi kaçtık. Gerçekten çok iyi kaçtık. Ara, aracın canını okudular. Bak biliyordum çünkü. Ya çatıdaki beni, üstteki beni nasıl görebiliyor ya? Ben de sen onu niye daha erken almadın? Neyse üçe dört gidiyoruz. Yine iyi gidiyoruz ya. Araçlarda biraz daha iyiyim de işte. Unut, unuttuk, çok unuttum. Siz burada ne yapıyorsunuz? Yerdesiniz. Sen, sen de yerdesin ki öldün. Hmm. Çatıya çıkabilme gibi bir ihtimalimiz var mı ya? Onu arıyorum. Aha. Karşıdaki araç ne? Dur yavrum dur, biz de kaçıyoruz. Biraz daha yakınlaşmamız lazım.
Alışacağım, alışacağım. Bu oyuna alışayım, asıl o zaman oyun başlayacak. Asıl o zaman şovu göreceksiniz siz. Hadi be. Hiç görmedim ki. Hemen saklanmış. Hemen hemen köreye köşeye girmiş hemen. Ne işin var senin orada? Hadi bakalım. Ya sniper'ı seviyorum da. Orayı direktmen çökerttiler ya. Böyle bir şey olmaz ki. Hı. Hı. Diğer çatının üstüne atlayacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Atlayın hepiniz. <laughs> Çok güzel bir şey ya bu. Oha. Hadi be. Adam çok sağlam kullanıyor ya. Bir elimize alamadık ki, bizimkiler ne yapıyorsa götürüp saklıyorlar mı, ne yapıyorlar araçları? Bizim helikopterin bunu kovalaması lazım. Ha git git bunu kovala. Ne yapıyorsun sen oralarda? Hı. Ha, al işte bizim helikopteri aldı adam. Neyse yine biz çatı, çatımıza atlayalım. Kalksana kardeşim, yüksel. Yüksel kardeşim, yüksel ya. Helikoptersin sen ya. Niye amacı dışında kullanıyorsunuz ki arkadaş şu şeyleri? Herif sayfa attı yemin ediyorum ya. Kendimi Knight'ta Novaton'la tutulmuş gibi hissettim. Kendi base'imde herif bize kafa attı, değil mi? Güzel bir araç çıksa da ona binsek. Adamlar nasıl çat çat geliyorlar. Ben sizi bekleyemeyeceğim. Hı. Co-pilotun olurum en azından.
Yüksel. Yüksel koçum. Bak yüksel, şu herifi bir görelim. Şu herifi bir indirelim şu semalardan. Nerede? Nerede? Altımızda mı?
Anti-tank personnel have been spotted north of your position.
Of. Herif her türlü çok iyi oynuyor ya. Herif çok hakim yani. Adam bizim gibi amele değil ki. Hmm. Ne yapabiliriz? Artık savaşın içine geçme vakti geldi ya. Şuradan girelim.
I've spotted an enemy A T soldier north of your current location. Objective Delta has been neutralized. There appears to be an enemy soldier north of your location.
Ah, asansör çıkmış. Çalıştır, yukarı çıkalım.
I've got a visual on an enemy anti-tank soldier north of your position.
Bu helikopteri indireceğim arkadaş. Bu helikopteri indirmem lazım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama.
Spotted a hostile sniper to north of your position.
Hmm. Aha, burada adamlar var.
All right, remember now! We're getting out of here! There appears to be an enemy machine gunner operating to your north.
Hadi be, adam yanıma çıkmış ya. Çok kötü oynuyorum. Bayağı kötü oynuyorum ya. Acayip unutmuşum oyunu. Neyse artık bu oyunluk böyle olsun da. Bir dahaki oyunlarda bırakmam. Canını okurum.
An enemy helicopter located to your west.
Tamam.
Ne oldu? Niye geri geri kaçıyorsun? Kardeşim hiçbir şey yapamadın. Yaylım ateşine tutacaksın ya.
Have eyes on a hostile helicopter to your east.
Ya. Nereden sıktı? Aa, lan o bizim adam. Tank görmüş ya. Hadi. Kendine gel artık.
Objective Alpha is now ours.
Tamam.
I have eyes on an enemy tank east of your location. We no longer control Objective Alpha.
Helikopter ya. Helikopter gerçekten çok sağlam oynuyor.
I have eyes on a hostile sniper west of your location.
Şunu tamir etmem lazım ama ben edemiyorum ya. Bende o şey yok. Alet edevat yok. Artık ölümüne gireceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Of. D S de herhalde alırdı beni.
I have eyes on an enemy helicopter operating to your west.
Of, adam ta karşıdan görüyormuş ya. Herhalde işaretlenmişim. Hmm, baksana her tarafta infantriler var. Herhalde işaretlemişlerdir. Yani eşek değil ya, işaretlesinler İşlerini. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Tankın içinde bekliyor musun? Sen gidiyorsun ya. Gidiyorsunuz bari güzel işlerde uğraşın arkadaş. Ya adamsın lan. Az daha ölüyorduk ha. Uf! Alamadık ya. Çok sekiyor. Bu da çok sekiyor. Her şeye bir bahanemiz var zaten ya. <laughs> Şunu değiştireceğim şunu. Nerede benim o? Bu değil, bu değil, bu değil. Hah. Değdiği an patlayan. İyi iyi. Burası eğlenceli iyi.
I look. We now control Objective Delta.
O sniper. Geç fark ettim. Kaça aldık ha? Sen gel. Ben onların şifasını biliyorum diyeceğim ki. Yine nereden gördüler ya? Aha. Adam üstteymiş. Çatının üstünde mi? Ha, çatının üstünde. Adamlar çok iyi organize olmuşlar abi. Bize bir şey bırakmamışlar ki.
Chopper operating over there.
Pick it up. I got your med kit. There's your med kit. Pick it up.
I've spotted an enemy sniper north of your...
Daha nereden sıktıklarını bile göremiyorum ki ya adamlar. Of. Gerçekten çok kötü oynamaya başlamışız. Neyse neyse, bu düzelecek, bu düzelecek. Şu hele var ya, şu hele. Acayip can sıkıyor. Hmm. Hmm. Oh, bindiler ya, adam hazırda bekliyormuş.
Attack this objective, soldiers! Objective Delta's been lost.
Dur şimdi dur. Ben buraya şimdi çok güzel bir güzellik yapacağım.
Okay, men, keep this objective safe.
Durun durun. Burayı temizlemenin vakti geldi ya. Hadi artık başlayalım. Hani bu kadar avans yeter onlara. Bu kadar avans verdik. Artık başlayalım. Ne yapalım?
There appears to be an enemy chopper to your north. Attack this objective!
Bunu yapmayacaktım ama bana zorla yaptırdılar. Lazeri kapat ki. Arkadaş sen hileci misin, hurdacı mısın? Bu nedir ya? Aynı adam da değil ha. İsimleri aynı. İsimleri farklı. Klanları aynı. Şuna bak. Şuna bak. yüz yirmi beşe iki. yüz kırk level adam. Hayvan ya.
Ya şu helikopteri indirelim. Başka bir şey istemiyorum. Çok kıl oldum. Çok gıcık oldum ya.
We now control objective Delta. I've spotted an enemy sniper due south of your location.
Ah! Ya senin döndüğün rotaya ben tüküreyim ya. Kullanamıyor musun arkadaş? Ya yazıklar olsun ya.
Neutralized objective Alpha.
Hı? Bak geliyor geliyor. Nerede o?
I have eyes on an enemy tank south of your location.
Arkadaşım kafamızın üstünde heli var, heli. Onu indirelim onu. Sesim de gitmiyor ki anasını satayım. Aha, aha.
There's an enemy helicopter north of your location.
Hı. En azından alalım ya. En azından bir faydamız dokunsun yani. Bak helikopter geliyor. Helikopter geliyor. Kalk kalk kalk. İyi bizimkilermiş. Bir tane daha var da göremedim ben. Benim gözlerim mi?
Neutralized objective Charlie.
Önümüzde sanki helikopter var da peşimizde. Ya kardeşim şu helikopteri düzgün kullan. Vallahi deli ediyorsun beni ya.
West of your position.
Senin overweight'ine. Lan ha ha.
I have eyes on an enemy helicopter east of your location.
Bu, <laughs> sonunda sonunda bir mermimiz değdi şu adama. Sonunda bir mermimiz değdi. Rezalet ya ya rezalet ya. Şuna bakar mısın? Adamlar çok fena gelmişler. Şu an yer alamamışız.
Come on, there's nothing out there. Move back here. I have a visual on light armor north of your location.
Oh. Beni hani arkamdan acaba takip mi etti bu? Arkadaş bunlarda bir altlık var ya. Adamlar çok deli kullanıyorlar ya şu heliyi. Vallahi herifler eze eze oyunu aldılar.
Gene kime geldik ya? Gene aynı adama denk geldik ha arkadaşlar. Gene aynı adam kullanıyor. Şöyle bir yerde.
I have eyes on an enemy helicopter east of your position.
Bitti ya. Vallahi var ya, bu nedir arkadaş ya? Bayağı unutmuşum. Ben öğreneyim de geleyim ya arkadaşlar. Ben vallahi ben öğreneyim de geleyim. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza önermeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kesinlikle devamı gelecek bu serinin, Battlefield serisinin, çünkü çok sevdiğim bir oyundur. Çok hoşlandığım bir oyundur. Gene devam edeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.